Arkadaşlar merhaba. Taliant aracımın şanzıman yağını değiştirdim. Araç bildiğiniz gibi CVT şanzıman. Bildiğim kadarıyla Clio 5 1.0'lar bu şanzımanı kullanıyor. Dacia Sandero'lar bu şanzımanı kullanıyor. Nissan Micra'ların 2022 sonrası bildiğim kadarıyla bu şanzımanı kullanıyor. Bu süreçte yaşadıklarımı, tecrübelerimi size aktarmak istedim. Yağ seçimi çok önemli bu konuda. Renault Elf'le bilindiği için, Elf yağı motorda da zamanında çok kullandığı için Taliant veya diğer Renault araçların, CVT araçların şanzıman yağının şu an ekranda gördüğünüz bu yağ olduğu düşünülüyor, zannediliyor. Servis bunu kullanıyor deniliyor. Servisinle ben görüştüm. Servisin kullandığı yağ Renault amblemli, üzerinde bir açıklama olmayan, herhangi bir marka ifadesi geçmeyen, önünde, en azından ön yüzünde, bana ön yüzünün resmi çekilip atıldı. Ben biraz sordum. Bu yağ mı dedim. Bana yani dönülmedi. Orijinal Renault yağı kullanıyoruz. Yani bununla ilgili bir bilgi verilmedi. Şunu söyleyeceğim. Burada gördüğünüz gibi bu yağın, şu gördüğünüz yağın yeterlilikleri burada. Renault yazıyor. Doğrudur. Renault CVT doğrudur. Nissan doğrudur. Şu an Renault Nissan şanzımanı kullanıyor. Taliant'ın üzerinde de, şanzımanın üzerinde de Nissan yazıyor zaten. Burada NS2'yi görüyorsunuz. Bu bir yeterlilik. Bu NS2 2015 öncesi CVT'lerde kullanılıyor. Renault'un Fluence'larında vesaire kullanılıyor. Böyle olduğu için böyle bir algı olmuş. Elf Renault'la böyle bu yağ, yani yeni Taliant'a da Clio 5'lere de bunu koyuyorlar. Yani ben bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Hatta bununla bir arkadaşla görüştük. Serviste bunu kullanıyor falan dedi. Doğrudur. Ben bir şey demiyorum. Yani doğru olduğunu düşünmüyorum bunun. Bir şey demiyorum. Hani koydunuz, olabilir. Benim görüşüm bu yağın yanlış olduğu. Şu NS2'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bu NS1, NS2, NS3 bunlar yıllara göre yenilenmiş yeni tip şanzımanlarda NS3 kullanılıyor. Bu nedir diye soracak olursak NS2 biraz daha mekaniğin daha ön planda olduğu, elektroniğin biraz daha geri planda olduğu bir şanzıman tipi. NS3'ü destekleyen şanzıman ise elektroniğin daha çok, daha üst olduğu, daha çok elektroniğe yönelik akıllı şanzıman tipi diyebiliriz. Bunlarda elektronik problem çıkabiliyor ve bu yağ NS3'ü desteklemiyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi desteklemiyor. Ben bu yağın orijinal şeyiyle görüştüm. Direkt iletişim zannediyorsam bu yağ Total'in sitesinde satılıyor. Yani Total'e ait, orayla görüştüm. Bana bu yağın uyumlu olmadığı söylendi. Hatta ben hep bu yağ kullanıldığı için bir daha sordum. Ya bir yanlışınız mı var? Bana açıklaması yapıldı. Böyle böyle size anlattığım gibi bana bu açıklama yapıldı. Bunu söyleyeyim. Bu yağı kullanırsanız ne olur diye sorarsanız şanzıman elektroniği ciddi zararlar görebiliyormuş. Kesinlikle bu yağın uzun kilometre yapılmadan eğer konulduysa değiştirilmesi şiddetle tavsiye ediliyor. NS3 destekli bir yağ ile. Bunu geçtik. Bunu şu an kapatıyorum. Burada Total'in önerdiği yağ, bu yağı kullanın denildi. Zannediyorum ki serviste bu yağ, yani Renault amblemli yağın içinde bu yağ var. Burada MV işareti var. Bu multi vehicle gibi açılımı, anlamı çoklu araç desteği anlamına geliyor. NS2 destekleyen bir araca bu NS3 destekleyen bu yağ veya başka bir marka yağ konabiliyor. Bu noktada bir sıkıntı yok. Ama NS3 destekleyen bir yağ NS2 koyarsanız ciddi problemler olabiliyor. Bunu söyleyeyim. Bu yağı bulmak biraz zor. Ben bu yağı çok pahalıydı. 1 litresi 1250 liraydı. O da orijinal bir tedarikçi mi değil mi onu da bilmiyorum. O yüzden almak istemedim. Tedirgin oldum. Ama bu şanzıman tipi için servisin büyük ihtimalle, bundan %100 emin değilim, kullandığı yağ en orijinal diyeyim yağ bu diye tahmin ediyorum. Bunu geçtik. Bunu tedarik etmek maalesef zor. Ama orijinal bulursanız biraz tuzlu ama almak isteyen alabilir. Bir şey diyemem. Bunu kapattım. Ben hangi yağ kullandım? Ben bu yağı kullandım. Motul CVT. Bu yağın destekliyor mu derseniz bakın bu Motul'ün, bu yağın sayfası NS3'ü burada görüyorsunuz. Bu NS2'yi de destekliyor. Yukarıda kalmış bayağı bir bunu desteklediği şey bayağı bir uzun. Yukarıda kalmış o NS2 desteği ama bizim için zaten bu önemli değil. Burada NS3 desteklediğini görüyorsunuz. Büyük ihtimalle bu multi, yani çoklu destek ifadesi olan CVT şanzımanlar uygundur. Ama tabii ki Desteklediği bu listeyi tamamen bakın. Bir yağ alırken o şekilde alın. Ben bunu aldım, kullandım. Şu an ciddi gerçekten de en son yağın durumunu vesaire özetleyeceğim. Şu an memnunum. Araç yumuşadı, kendine geldi diyebiliriz. Bunu da geçiyorum. Alternatif yağlar hangileri derseniz Castrol CVT görüyorsunuz. Bu da alınabilir. Nissan NS3 destekli, NS2 destekli aynı şekilde. Bakın bu yağ da kullanılabilir. Ben Motul kullandım. Yani illa şu marka olsun demiyorum. Orijinal yağ kullanın. Ben resmi satıcısından aldım. Bu böyleydi. Bir yağ daha var. Bu da Doyle, bilenler bilir. Bunlar genelde bu marka genelde antifriz satıyor. Ben aldım. Yerli bir marka. Bunların direkt ben WhatsApp iletişim hattından burada görüyorsunuz. Şase numarasımı da verdim. Aracımla uyumlu mu dedim. Sağ olsunlar dönüş yaptılar. Uyumlu olduğunu söylediler. Burada da NS3 ifadesini görüyorsunuz. Multi burada da bu ifade geçmiş. Yani çoklu destek olduğu ibaresi geçmiş. Onun haricinde başka yağ buraya eklemiş miyim? Bir de Total'in Total diyorum. Mobil'in CVT yağı var. Onda da sanırsam o da destekliyor. Yani bunu siz teyit edin. Bundan emin değilim. Tüm yağları siz gene de tekrardan bunun sağlayıcısı, tedarikçisiyle görüşün. Aracım şu, uyumlu mu diye sorun. Sorun olmaz. Ben burada desteklediğini söylüyorum ama siz de tekrar tekrar teyit edin. Sorun olmaz. Size ilgileneceklerdir. Dediğim gibi Mobil'in bir yağ var. CVT yağı. Zannediyorum, emin değilim. O da NS3 ibaresini ben görmüştüm ama onun rengi zannediyorum ki kırmızı. Şu yağların hepsi mavi. Aracın içindeki de yani mavidir diye tahmin ediyorum. Simsiyah ama çıkan yağ simsiyah ama bunların hepsi mavi. Mobil kırmızı olduğu için ben tercih etmedim. Tabi bu renkle olmaz sadece. Ama gene de risk almak istemedim. Mobilde motor yağı olarak bildiğim kadarıyla iyi bir yağ. Yüksek yanma derecelerinde performans gösterdiği söyleniyor. O da olabilirdi. Onu da teyit edin. Bu renk durumu sorun olmazsa zaten kullanılabilir. Bir şey diyemiyorum. Onu size kalmış. Onun haricinde benim aracım 54.000'deydi. Yağ değişimini yaptık. Simsiyah bir yağ çıktı.
Gerçekten aracıma yani titiz davranan birisiyim. Yani bu yağın bu renk olduğunu bilseydim daha önce giderdim. Orada ustayla da yağ değişimini yapan ustayla da biraz görüştük. Yani geç kalındığı söylendi. Talaş birikimi Allah'tan fazla yoktu. Azdı, talaş birikimi olabildiğince azdı. Yağ vasfını yitirmişti. Sadece renk değil, kayganlık olarak da gerçekten yağ çok kötüydü. Zaten arabamda vuruntulu çalışma, biraz silkeleme oluyordu. 54 binde aracım. Bir şanzıman yağını değişmek istedim. İlk olarak ilk etapta bunu yapmak istedim. Daha önce de bujiler değişmişti. Bu silkelenme işte son bir aydır vardı. Buji değiştikten sonra vardı. Tabi araçta birçok parça var ama ilk olarak zaten yağda belli bir kullanım ömrüne de geldiği için ilk bir yağı değiştireyim. Şanzıman yağını değiştireyim bakayım dedim. Karşılaştığım manzara böyle oldu. Benim tavsiyem 40 bini geçmeden araçlarınız özellikle şehir içi kullanımdaysa 40 bini geçmeyin. Ben kendi adıma bundan sonra 2 senede bir yağ değişimini yapacağım. Şanzıman bildiğiniz gibi araçlarda otomatik şanzıman en sıkıntılı, problemli bir durum. Ustayla biraz görüştüm. Yani yeni tip şanzımanların iyi olduğunu söyledi. Sadece bunların marka fark etmeksizin hani iyi olduğunu, genelde sorunsuz olduğunu söyledi. Sadece bakım olarak bunların yağının çok geciktirilmeden belli bir kilometre vermedim. Kullanım şartlarına göre değişebilir. Ama 40 bini benim tavsiyem sizlere. Geçmeden gidin. 54 binde benim yağım gerçekten vasfını tamamen yitirmişti. Yani o yağıyla onu dışarıdan görseniz aracın kontağını çevirmezsiniz. Bu videonun sonuna editleyeceğim. Şanzıman yağının çektim. Rengini göreceksiniz. Bu şekilde tecrübelisi olanlar, bu bilgilere eksiklik varsa eklemek isteyenler, tavsiyeleri olanlar yorumlara bıraksın. Son tavsiyem dediğim gibi geciktirmeden bu videoyu izleyenler aracı 50.000 civarında, daha da yüksek de olabilir bu. Arkadaşlar varsa ilk iş bunu araştırıp uygun bir yerde, uygun bir zamanda bu dediğim kriterleri göz önünde bulundurarak bunları teyit de edin. Ben size hap bilgi olarak bunları sundum. Ha bir de şunu söyleyeceğim bu Elf ile ilgili. Son olarak bunu unutmuşum. Dediğim gibi bu Elf bunu desteklemiyor arkadaşlar. Elf'in şöyle bir yağı var. Zannediyorum ki bu yurt dışında satılıyor sadece. Bunda gördüğünüz gibi CVT MV işareti var. Çoklu araç desteği. Bu yağ maalesef Türkiye'de erişimi yok. Yurt dışında bu şekilde 4 litre olarak satılıyor. Bu belki bu ambleme NS3 standardına sahiptir. Bununla ilgili bir bilgim yok.
Ama maalesef Türkiye'de yok. Bu şekilde getirtebiliyorsanız, şayet illa Elf olsun diyorsanız, getirtebiliyorsanız bunu teyit edin. Büyük ihtimalle bunun arka kısmında, bu yağın arka kısmında böyle sayfa sayfa kaldırdığınızda desteklediği sertifikalar, lisanslar neyse artık yazıyor. Bu Türkiye'de yok. Bu yanlış bilinen bir durum. Bu yağ gördüğünüz gibi desteklemiyor arkadaşlar. Eski tip Fluence'ları vesaire, bu neyse ikili olanları destekliyor. Bu noktaya düşmeyin. Videoyu kısa tutmaya çalıştım. Uzun oldu. Faydalı olduysak ne mutlu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlara sorularınız, önerileriniz, tavsiyeleriniz, tecrübeleriniz neyse yazarsanız sevinirim. Teşekkürler, iyi günler.